Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış birkaç sinek. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış birkaç sinek. Yeah. Olmam kimseye kul köle, halkın kulağı diliyim. Namertlere avuç açmam, sivri akıllı biriyim. Olmam kimseye kul köle, halkın kulağı diliyim. Namertlere avuç açmam, sivri akıllı biriyim. Uy! Keloğlanım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Garip hakkını yiyene elbet vardır bir çift sözüm. Keloğlanım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Garip hakkını yiyene elbet vardır bir çift sözüm. Ben bir garip.